Herkese selam, ben Ömer.
Lütfen 15 saniye verin. Bir 15 saniye kısa bir süre alacağım.
Buyur hocam. Buyurun.
Allah rızası için.
Uzun zamandır bu giriş yapmıyordum çünkü kanala 2 yıldır falan video atmıyorum sanırım. Kanal hala canlıysa neden video atmadığım hakkında bir video çekerim büyük ihtimalle. Onun harici bu videoda arkadaşım Samet'le Rosewood'dan bir üs aramaya çıktık. Videonun başındaki kısımları kaydetmemişiz ama fazla bir şey yaptığımızda söylenemez. Hani polis istasyonuna gittik, silah falan bulduk, bir tane araba bulduk. Videoda da Rosewood'dan üs bulmaya giden yolculuğumuz var. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yorumlarda isteklerinizi, önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Dayı biz bu evden siktirip gidelim. Bu evde hiçbir şeyimiz yok. Biz ne yaptık?
Benim artık bir yere bir şeylerimi atmam lazım. Biz bir yere araba bıraktıydık diye hatırlıyorum ama.
Ha burada işte arabamız.
Bunlar bizim değildi ya.
Lan bizimdi ya, sus. Al işte farları da açık bırakmışsın zaten geri zekalı.
Ben mi sürdüm? Bana ne ben mi siktim?
Sen sürdün. Anahtar sende. Tak şunun anahtarını.
Binali.
Tam eşyalarımız arabalarda ya.
Niye söküyorsun o zaman?
Sikimden aşağı Kasımpaşa.
Yani Kasımpaşa.
Koru beni bak, göremiyorum arkamı.
Tamam tamam, arkana bakacağım ben, arkana.
Bak anasının amına gitmiş arkamına bakacağım diye.
Ben koruyorum seni, sen devam et. Oha, burada Janet var.
Leccane mi var?
<laughs> La Cane Cane.
Leccane leccane leccane.
Cane.
A e.
Cane cane.
Arabanın şeyi gitmiş anasını satayım. 11 kalmış.
Ah, arabam.
Ha, arabam.
Bu ne?
Arabam.
Lan niye kapatıyorsun? Bagajı niye kapatıyorsun?
Arabam.
Eşyalar düşebiliyor mu kapatmayınca?
Kapatmadım, kapatmadım.
Araba gitmiyor.
El frenini kaldır. Amına koydum.
<laughs> Amına çakarım ama.
0 kilometre yeni bir araba da alırım. Ha.
Vallahi vallahi aldım ben, aldım.
Aldım mı?
0 kilometre aldım ben. Aldım ben. Aldım ben, aldım ben, aldım ben, aldım ben, aldım ben, aldım ben.
Aldım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aldım ben.
Aptal mısın ya?
<laughs> Ne oldu?
Araba yolun ortasında bozulursa seni götünden bir sikerim. Çıkalım bence buradan, yolda.
Araba gitti. Araba gitti.
Nasıl gitti?
Araba bozuldu.
Yemin et.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya.
Tamam. Geldi.
Çıkalım mı benzinlikten?
Geldi, geri geldi, geri geldi.
Burayı temizleyemeyiz. Gel çıkalım, yolda buluruz benzin.
Niye sen girmedin?
Şey, silah var elimde ya. Büyük silah alacağım.
Gelecekler, sessizce halledelim şunları ya. Gel gel, sıkıntı çıkarmasın dışarıdakiler.
Bekle bekle, dışarıdakiler kalsınlar ya. Şimdi çıkarsak diğerleri de görecek bizi, eve doğru gelmeye başlayacaklar.
Alıyoruz mu buradaki eşyaları, burada kalacağız diye bırakalım mı? Aldın. Aman kodum çocuğu.
Alalım alalım. Orada şey, bir tane daha ev olması lazım. Diğer tarafta oraya geçeriz. Lan zombi var, zombi var, zombi var.
Nereden geldi bu orospu çocuğu?
Pensilvanya çıkışlı gibi gözüküyor saç modeline baktığımda.
Nereden geldi harbiden?
Göt deliğimden. Pencere falan açıktır ya. Son güne dek gelecekmiş gece bekçisi Ezel hep. Bir de benim üzerime atıyor ucube seni. Lan.
Şu an görmüyorum ki. Neyse hallettin sen onu.
Benimkini görüyorsun.
Görmedim görmedim. Seninkini görmedim.
Ben göstereyim. Ben. Sen ben aldım bedava çıktı. Ben gidiyorum bedavayı almaya.
<laughs>
<laughs> Sen ben bedava kazandınız diyor.
Bir alalım bedava. Çitos 25 kuruş, 25 kuruş para, 25 kuruş para, Çitos para.
25 kuruş. Zamanında vardı.
25.
Cheetos'lar böyle Twilight'lı, alacakaranlık. Onun böyle önündeki o ince baskı oluyor ya.
Az önce karakterim senden korktu.
Benden niye korkuyor orospu çocuğu? İçer misin?
Şu televizyonu kapatsan keşke, amana çaktım.
Yok yok. Bordomum azalıyor. Bordum.
Aç da şeyi sesi kısayım. Aç da sesi kıs.
Ya siktir git, ben gidiyorum. Misafirlerimiz var. Jack Danielson, Jack and Whiskey, Whiskey Chocolate Bitter.
Arabaya binme hiç. Metal boruyu aldım sırtıma.
Gel beri yar, gel beri.
Bunları almıyoruz mu? Bunları almıyoruz mu?
Neyleri? O şey craft malzemelerini mi?
Ha.
Ama ben kullanmadım hiç onları oynayışım boyunca. Alacaksan ama bir şeyler craftlarım diyorsan al doktor. Sen tel mi?
Tel falan. Kalsın. Ha, bildiğin tel.
Bilemedim neyden bahsettiğini.
Dikenli tel tel la tel, bildiğimiz tel var ya, demir tel amına.
Tamam al o zaman, al. Koş al. Koş al gel lan.
Amına çaktığım siktir git sen ya.
Açarım PvP'yi var ya, shotgun'la bir sıkarım.
Açarım PvP var ya, bu boruyu senin göt deliğine bir anal fisting yaparım.
<laughs> Oo, yapma.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Konuşanlar varmış, konuşanlara gidiyorum ben.
<laughs> Saat kaçta?
Konuşanlar.
Saat kaçtaymış kaçta?
<laughs> Saat 2'de konuşanlar Hasan Cankaya.
Bitişelim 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 çabuk. Bu arabaya bak. Aa yok, bakmaya siktir et.
Babiş. Bir şey diyeyim mi? İçimde kalır bakmazsam. Çok fena bir şey çıkacakmış gibi hissettim. Şimdi bende bir iki tane var, sen oradakileri çek. Ben de şunları öldürüp hemen almaya geçeyim. Şop hop. 3 taneyi de öldürdüm. Şu anda gidiyorum arabalara bakmaya. Umarım orası boştur.
Boş boş.
Binali.
Uzakta değilsin inşallah.
Yarrama boş. Burada en az 15 tane var şu anda üzerime gelen.
Sana dönmüşler amına koyayım.
Nereye dönüyorlar oğlum? Kilitli bunlar bu arada. Kilitlerini açmak falan çok uzun iş. Bu kadar zombiye değer mi bilmiyorum.
Aynen.
Lan!
Bin.
La benim arabam yukarıda.
Tamam, arabayı götürecektim. Neyse sen gelirsin.
Kardiyo yapıyorum be biraderim. Kardiyo yaparken sigara yakmacağım.
Tamam şimdi çevir.
Sen oradan git, ben geleceğim, tamam mı?
Tamam mı? Ya geleceğim ben kanka, geleceğim.
Geleceğim geleceğim, sıkıntı yok. Güveniyorsun bana değil mi?
Güveniyorum güveniyorum güveniyorum. Geleceksin değil mi kanka? Geleceksin. Geleceksin, beni tek bırakmayacaksın.
Geliyorum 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 geliyorum. Tüm yolu zombiyle kaplamış, bir de geleceğim mi kanka diyor bana. Oğlum ben çok fena sürüyorum ha, ne oluyor lan bana?
Araba gitti yine ya.
Ciddi misin?
Tamam geldi geldi geldi.
Çekeyim mi seni? Çek çek çek.
Geri geldi geri geldi. Ne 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 ne.
<laughs> Aa karavan var, karavan var, karavan var.
Oo, RV.
Yap istediğini.
Yap yap yap. Ben bu elemanları burada tutuyorum. Sen bakıver RV'ye.
Ben harbiye bakamıyorum.
Benim babam.
Harbi yiyorum şu anda, harbi. Ben harbi yiyeceğim. Anlayan anladı. Anlayan anladı beyler. GTA 5 komik anlar.
<laughs> Haydi bakıyor musun artık?
<laughs> Bakmayacağım bakmayacağım.
Elemanları tutuyorum burada.
Oturuyorum ben, kamp ateşi yaktım şu anda.
<laughs> Kapıcı yaptım. Pirzola yakıyorum ben. Pirzola pişiriyorum. Pirzola.
Ben pirzola yaktım. Dur lan, bu ne? Niye açılmıyor bunun kapısı ama?
Hadi dayı oğlu ya.
Foo Fighters konseri izliyorum, dur be. Ya. İçine girilmiyor buranın bu arada. Bug'lı mı bu, anlamadım.
İçinde bir şey varsa bak.
Binali Yıldırım varmış.
Ben yarrağı yedim.
Ne oldu? Hala da tak tuk çarpma sesi geliyor. <laughs> Araba paramparça oldu.
Araba gibi bozulacak gibi.
Utanmaz herif ya. Gel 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 gel, seni nereye getirdim bak.
Karpuz istemiyorum. Karpuzcu. Karpuz.
Karpuz. Düşünsene böyle ben zenciymişim aslında, tamam mı? Lisede tanıyorsunuz beni. Sesim çok güzel böyle. Sınıfta full böyle şey yapıyorum. Oh my god falan yapıyorum böyle.
Oh my God!
Keşke Michael Jackson olsaydım ya.
Oh my god.
Oh my god.
What the hell?
What the hell?
Şey ne?
Sen niye peki kurşun geçirmez taşşak yeleğini attın buraya?
Bok gibi çünkü üzerimdeki yeleğe bak amına koyayım. Arka sokaklar Mesut yeleği bulmuşum, o dandik yeleği mi giyeceğim?
<laughs> Karpuz.
Karpuzum var.
Lan kaç tane atıyorsun amına koyayım?
3 tane bende var, 3 tane sende var.
Ya benimkini yersin anlarım da sen karpuzunu yiyorsun.
Bir saniye.
Çarpıyordum sana bu arada.
Ben sana şimdi arkadan bir çarpacağım var ya. Erdal.
Erdal.
Ananın amı.
Erdal.
Ağzına vereceğim Erdal.
Ağzına vereceğim Erdal.
Ağzına vereceğim Erdal.
Ben
Kadına emir vereceksin.
Bir de kadına emir ver, domal de.
her gün badem yiyorum, her gün kuru et yiyorum.
Orospu çocuğu bak, ben her akşam kuru et yiyorum burada, orospu çocuğu.
Benim evimdeki bardak.
Bendeki bardak senin evinde yok. Amına kodumun orospusu. Bak kristal bardak.
Ben seni bekliyorum, sen hala yok tabanca şarjörü takacağım bilmem ne. Hadi hadi akşam oluyor.
Lan arabamı yürüyorum, sus arabamı yürüyorum ya.
Arabam. Şimdi ben üst kata çıkacağım.
Sen ben diğer yandaki eve gidiyorum.
Ben kısmetse olur izleyeceğim. Rahatsız etme beni. Tamam. Neredesin?
Abi crash gaz. Ananı sikerim, ne yapıyorsun gerizekalı? Evi daha yeni lootluyordum. Amına çakayım senin, bekle geliyorum.
Ben de geliyorum içeri. Zombiler de <laughs> geliyor ama haberin olsun.
Yarrak
<laughs> Bir tek ben gelmiyorum, misafirim de var.
<laughs> Yarrak kafası. <laughs> Bağıra bağıra geldin amına koyayım. Aferin, gittin ormanlık alandan. Biri al vitesi, biri al, biri al, bırak.
Aldığım bir de.
Otur oğlum. Ya bırak ya bırak.
Sen bu araçların şeyini niye çekmedin? Bağlantısını.
Eşyaları götürüyorum ben çünkü. Sik kırı. Ağladın eşya. Götüremiyorum ben, götüremiyorum. Kim kaşınıyor götüremiyorum dedin.
Ay yarra. Buraya 3 kilo eşya taşıdım. Taşşağım koptu. Sen bana diyorsun bilmem ne.
<laughs> Bunun bagajından aldın mı? Bir şey kalmadı değil mi? Aynen. Necdet abi öldürdüm.
Necdet abi bizim karşı komşu amına koyayım. Ne konuşuyorsun adam hakkında? Ben gidiyorum vallahi, gelen gelsin.
Gelen gelsin.
Oy vermeye gidiyoruz.
Kırmızı aracı var.
Gelen gelsin. Ben biyodan söyleyeceğim yoksa. Bir şey diyeyim mi? Bunu bir şekilde almamız lazım.
Oo var var var, arabanın anahtarı var.
Harbi misin? Go.
Bu araba çok temiz bu arada ve çok hızlı.
Yedek lastiği aldın mı? Yerde bir tane daha lastik var.
Almadım o pat. Yarrağı yemiş.
Nereye gidiyorsun? Hayırdır ne işi?
Senin bir araba vardı ya.
Bir dur yarrağı yiyeceksin mi? Böyle bir şey yapma.
Haydi görüşürüz. Uy sese bak.
Gidiyorum. Ben Moldova'ya gidiyorum.
<laughs> Ben gidiyorum vallahi emanet. Ordudan mesaj aldım. Helikopterle kurtaracaklarmış beni. Çağırdılar, bedava yemek su vereceğiz dediler, hemen gidiyorum oraya.
<laughs> Ama bedava yemek suyu alıp geri döneceksin değil mi? Başka hiçbir şey yapmayacaksın.
<laughs> Hayır şey dolandırmak için çağırmışlar zaten, öldürecekler amına.
Ha.
Hadi Allah'a emanet.
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Göte mukayyet beyler.
Allah'a emanet kanka.
Kanka Allah'a emanet ol. Kanka.
Gel. Anladı seni.
Dan.
<laughs> Güllerim uyansın. İmdat. O gel. Öyle bir yalan ki. Tam yere uyansın aşk. Senden.
Bu hangi ünlü?
Vallahi çarpsın bilmiyorum ya. Soner Sarıkabadayı.
Mabel Matiz'e Soner Sarıkabadayı. <laughs>
<laughs> Soner Sarıkabadayı.
Sono Sarıkobo. Sonera Sarıkapo or Mabel Matezo.
Mabel Matezo. Soner Sarıkabadayı adamdır ya.
Bayağı iyi şarkıcı kanka aynen.
<laughs>
Benim en sevdiğim şarkıcı Yorekok.
Neydi Soner Sarıkabadayı'nın Yörük Okun şarkısı bir tane.
<laughs> Ne?
<laughs> Yörük Ok işte aynı. Aynı adam değiller mi oğlum?
Aynı adam. Dwayne Johnson'la Soner Sarıkabadayı da aynı adam.
<laughs>